Selamun Aleyküm sevgili Müslümanlar. Bugün bir ayet-i kerime okunmuştu sabah namazında. Onu aktarmak isteriz inşallah. Mevla Teala buyuruyor ki Estağfirullah. Rabbi cealni mukimes salah. Ya Rabbi beni namaz kılıcılardan eyle. Tabi hakiki namaz var, sureta namaz var. Gafletle yapıyoruz. Gene Allah kabul etsin. Hiçbir şekilde bırakmamak lazım. Yani namazın içinde neler var? Normalde namazın şartları kıyam, kıraat, rükû, secde, kade-i ahiredir. Yani namazın içinde yapmamız gereken Kur'an okumak, rükûya gitmek, secde yapmak, tahiyyat var, kade-i ahire var. Bununla beraber biz namazın içine neler katıyoruz? Ticaretimizi, düşmanlarımızı, gönülden geçirdiklerimizi, Allah muhafaza belki de haramları gönlümüzden geçiriyoruz o ara. Rabbim kabul etsin. Allah-u Teala'ya Rabbim bu duayı İbrahim Aleyhisselam yapmış. Rabbi cealni mukimes salati. Rabbim beni namaz kılıcılardan eyle. Allah'ım bu duayı dilimize dolamayı bizlere nasip etsin. Daha ve min zürriyeti, burası da çok önemli. İnsan yeğeni için, evladı için, torunu için de bu duayı yapması gerekiyor. Acaba bu duayı yapıyor muyuz? Bu da önemli. Allahu Teala'dan haramlardan kaçınmak için dua istemek lazım. Farzları da yerine getirebilmek için dua istemek lazım. Hiçbir şey böyle Allah'a sığınmadan, Allah'tan gelen bir yardım olmadan yapılamaz. Devamında Rabbena ve tekabbel dua var. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine. Ölülerinizi de unutmayın. Mevlamız bir peygamberin duasını bize aktarıyor. Allah'ım beni bağışla, müminleri bağışla, anne babamı bağışla diyor. Peki sevgili Müslümanlar, bugün namaz kılınır kılınmaz hemen kendimizi camiden atarak duayı tesbihatı yapmıyorsak, doğru bir namaz kılabilmek için dua etmiyorsak, zürriyetimiz için dua etmiyorsak, kimi suçlamamız gerekir? Yine biz kimseyi suçlamayalım. Allah bu güzelliklere uymayı bizlere nasip etsin.